Selam, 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 selam. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Benim küçük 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 canavarım, hoş geldin. Bugün sana sevgililer gününe özel sevgi göstereceğim. Ama video başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutma. Nasılsın? Nasılsın? Nasılsın benim güzelim? Güzelim, güzelim, güzel, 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 güzelim. Nasılsın? Bugün nasıl geçti? Yoruldun mu? Yoruldun mu? Yoruldun mu? Şimdi seninle ilgileneceğim ve rahatlayacaksın. Kendini bana bırak. Kendini bana bırak. Canına hiçbir şeyin sıkmasına izin vermeyeceğim. Benim güzelim, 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 bebişim, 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 bebişim. Şimdi rahatla biraz. O güzel gözlerini kapat. O güzel gözlerini kapat. Ben de yumuşak saçlarınla oynayacağım, tamam mı? Hadi bakalım. Güzel gözlerini kapat. Kapat. Kapat, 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 kapat. Kapat bakalım. Güzel gözlerini kapat. Kapat, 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 kapat. Şimdi dizime uzan. Dizime uzan, uzan. Dizime uzan, uzan. Senin o güzel saçlarınla oynamayı ne kadar sevdiğimi biliyorsun. Yumuşak güzel saçların, yumuşak güzel saçların. Mis Gibi kokuyor saçlarım. Yumuşacık. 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 Seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun. Benim için çok değerlisin. Benim için çok değerlisin. O yüzden seni hiçbir şeyin üzmesine izin vermeyeceğim. Ben güzel saçlarınla oynarken sen de rahatlayacaksın. Benim küçük canavarım. Benim güzel küçük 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 canavarım. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Benim için çok değerlisin. Benim için çok değerlisin. Yumuşacık saçlarım. Yumuşak. Yumuşak, yumuşak, yumuşak. Yumuşak, yumuşak, yumuşak. Yumuşak, yumuşak, yumuşak. Senin saçların oynamayı çok seviyorum. Sen de seviyor musun? Saçlarınla oynamamı seviyor musun? Öyle mi? Tamam. O zaman artık daha sık saçlarınla oynayacağım. Tamam mı? Seni sevmeme izin ver. İzin ver. İzin ver. Benim için çok değerli olduğunu sakın unutma. Tamam mı? Sen çok değerlisin. Çok değerlisin. Sen çok değerlisin. Çok değerlisin. Benim küçük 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 canavarım.
Benim küçük canavarım. Benim güzel canavarım. Çok değerlisin. O güzel yüreğin hiç üzülmesin, tamam mı? Ben hep yanındayım. Ben hep yanındayım. Ben hep yanındayım. Ben hep yanındayım. Hep yanındayım. Seni çok seviyorum. Seni çok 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 seviyorum. Benim güzelim, güzelim, bir tanem, bir tanem, bir tanem, bir tanem, güzelim, küçük canavarım, canımın içi, canımın içi. Seni çok seviyorum. Seni çok çok seviyorum. Tamam mı? Sakın unutma. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Tamam mı? Güzel. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Her şey güzel olacak.
Hep yanında olacağım. Her şey güzel olacak. Hep yanında olacağım. Seninle olacağım. Hep yanında olacağım. Her şey güzel olacak. Seni sevdiğimi hiç unutma. Tamam mı? Tamam mı? Benim güzelim, küçük canavarım, bir tanem, minnoşum, bebişim, pofudum. Ben hep seninleyim, hep yanındayım. Sen benim için çok değerlisin. Sen benim için çok değerlisin. Seni her zaman seveceğim. Seni her zaman seveceğim. Kendini yalnız hissettiğinde ben hep burada olacağım. Ben hep yanında olacağım. Hep yanında olacağım. Seni çok seviyorum. Hep yanında olacağım. Eğer beni görmediğin zamanlarda yalnız hissedersen unutma, ben hep yanındayım. Kalbinle bakarsan beni her zaman görürsün. Seni çok seviyorum. Elveda.